Oksijenli solunumda açığa çıkan bak 4 tane olay açığa çıkmış. Moleküllerinden hangileri hem sitoplazmada hem de mitokondride oluşur? Hem sitoplazmada hem mitokondride oluşur diye sormuş. Bakalım şimdi. Glikozu aldık. Glikozu aldık. Neye kadar parçaladık önce? Piruvata kadar. Piruvat, piruvat. Tamam mı? Şimdi bu olurken glikolizde 2 tane ATP harcanıyor muydu? Açığa ne çıkıyordu? ADP artı P. 4 tane ATP açığa çıkıyor muydu? Aynı zamanda 2 tane NADH2 çıktı mı? Çıktı. Tamam, bunları yazdık. Şimdi geldim reaksiyona. Piruvat 3 karbondu. 3 karbondan ilk önce 2 karbonlu olan asetil KoA'ya dönüşmüştük. Sonra bu asetil KoA 4 karbonlu olan oksalatla birleşerek 6 karbonlu sitratı oluşmuştu. Bunu nasıl öğrettim? 6 karbon, 5 karbon, 4 karbon, 4 karbon, 4 karbon, 4. 4 tane 4 olacak. Tamam mı? Önce şuradan bir NADH2 çıkıyor muydu? Çıkıyordu. Bak nasıl öğretmiştim bunu. 3'ten 2'ye düştüğü için karbondioksit çıkar. 6'dan 5'e düştüğü için karbondioksit çıkar. 5'ten 4'e düştüğü için karbondioksit ve bütün karbondioksit çıkan yerlere NADH2'yi yapıştır abiciğim. Şuraya NADH2'yi yapıştır. Yazdık. Yukarıda da var. İlk iki 4'ten tek başına ATP çıkıyordu. İkinci 4'ten FADH2 çıkar. Son 4'ten de NADH2 çıkar. Tamam mı? Şimdi baktık NADH2 çıktı. Şimdi bakın direkt görmüşsünüzdür. Hem glikolizde hangisi? Bak şimdi şu olay, yani piruvata kadar olay glikolizdi. Bu olay sitoplazmada gerçekleşirdi. Şu olay mitokondride gerçekleşir. Bana diyor ki ikisinde ortak olarak açığa çıkan ne var diyor. Bak gördüm, NADH2 çıkıyor, NADH2 çıkıyor. Gördün mü? NADH2 çıkıyor. ATP çıkıyor. Bak ATP çıkıyor. Gördün mü abicim? ATP de çıkıyor. Yani ortak olarak bunlar var. Bakalım şimdi. ATP ortak mıdır? Ortaktır. Geçtim gitti. Bak burası birincisi ortak. İkincisi karbondioksit. Burada karbondioksit çıkışı var mı? Yok. Karbondioksit nerede çıkıyor? Bak burada. Artık mitokondriye girdikten sonra çıkıyor. O yüzden karbondioksit mitokondride olur sadece. Bana her ikisinde ortak olarak soruyor. İkili olanları bir zahmet hemen attık. Birsiz olan yok zaten, baktık. Piruvik asit. Piruvik asit nerede çıkıyor sadece abicim? Bak sitoplazmada çıkıyor. Diğer tarafta yok. Üçü de attım. NADH2 hem burada çıkıyor hem burada çıkıyor. O zaman doğru cevabımız 1 ve 4. Yani Ceyhan şıkkı doğrudur diyorum.